Değerli arkadaşlar, iyi arafeler. Elbistan'dan hepinize saygılar, sevgiler.
Elbistan'da kaymakamlık bünyesinde kurulan Gönül Sofrası adlı online siteden bağış yapılmaya başlandı. Elbistan Koordinatör Valisi Hamza Aydoğdu, Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, Koordinatör Kaymakam Eyüp Kaykaç online platform hakkında açıklamada bulundu.
11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif yarın geliyor. Biz de deprem bölgesinde bir farkındalığa beraber imza atıyoruz. Gönül Soframız diye bir online site açtık. Kaymakamlığımızın bünyesinde. Bu siteye girdiğiniz zaman her gün bir kişiye buradan iftar verebiliyorsunuz. Sahur ve iftar dahil 100 lira. Biz bunu online bir siteye dönüştürdük. Allah hepimizin hayrını kabul etsin. İlk açılışını da biz yapıyoruz. Elbistan Kaymakamlığımızın sitesine girdiğiniz anda Gönül Soframız karşınıza gelecek. Burada bağış yapa girdiğimizi yazıyorsunuz. Hamza Aydoğdu. Telefon numaramızı yazıyoruz. Telefon numaramız burada. E-posta adresimizi yazıyoruz. Bu hem e-posta hem SMS üzerinden yapılacak bir işlem. Bunları yaptığımız anda ben e-postamı giriyorum daha sağlıklı olsun diye. Bunu yapıyoruz. Ve bunu bitince bağış yap diye gönderdiğimizde kişi sayımızı giriyoruz. Biz 100 kişi giriyoruz burada. Bağış yap dediğinde başarılı dedi. Başarılı dedikten sonra benim SMS'ime ya da mail adresime hızlı bir şekilde IBAN numarası geliyor. Kaymakamlığına düşüyor ve Elbistan Kaymakamlığımızda o gün sizin adınıza 100 kişiye iftar veriyor. Allah hayırlarımızı kabul etsin. Çok teşekkür ediyorum. Bütün hemşerilerimizi, hayırseverleri bağış yapmaya davet ediyorum. Emeklerinden dolayı Sayın Belediye Başkanımıza, Kaymakamımız Murat Bey'e, Koordinatör Kaymakamımız Eyüp Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.